Çok beklettin mi?
Aha yok ya, yeni geldik biz de.
Çocuk üşüyecek diye endişelendim.
Bir şey soracağım sana.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Ha, yok. Yok yani bir sorun yok da. Kimliği kimin üzerine çıkartacağız?
Ha. Onları hallettim canım ben. Oraya gidince görürsün, merak etme.
Tabii canım, yani sen söylesen de ben nereden bileceğim ki zaten. Oh! Sonunda ya, sonunda. Ya ben o kadar çok heyecan yaptım ki. Bir an önce gidelim de bitsin şu iş. Kimliğimiz mi çıkacak bizim? He. He. Piş, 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 piş. Tamam, tamam oğlum. Tamam annem benim. İlk defa bu kadar uzun yol gitti ya. Huysuzlandı tabii. Genelde de hep ağlıyor zaten. Hep huysuz. Kimin bebeğiyse artık. Yani e, kime benzediyse demek istedim. Niye otobana çıktık biz ya? Ha? Ne işimiz var bizim otobanda? Sen nereye götürüyorsun bizi? Cevap versene. Salak değilim ben. O taraflarda kimlik çıkmayacağını biliyorum.
Başak, bak seni telaşlandırmak istemiyorum. Gerçeği öğrendiğinde panik yapmak yok, tamam mı?
Ya ne oluyor? Bak konuşmanı hiç beğenmiyorum ha.
Panik yok dedim Başak. Şu an güvendeyiz.
Öyle mi? Niyeyse ben kendimi hiç güvende hissetmiyorum şu an.
Sıkma çocuğu. Atlas'ın ailesi. İzimizi buldu.
Ne?
Seni telaşlandırmamak için son ana kadar bir şey söylemedim ama durum bu. Seni saklamam gerekiyor yani. Bu yüzden de şehir dışına çıkıyoruz. Hepsi bu.
Nasıl öğrenmişler? Ya söylemiyorsun da bu çocuğun ailesi kim diye. Kim bunlar?
Şimdilik bilmem gerekenler bu kadar, tamam mı? Zamanı geldiğinde çocuğun gerçek ailesini öğreneceksin ama... Gerçi bilmek ister misin onu da bilmiyorum.
Bak burası güvenli. Kimse bulamaz bizi burada.
Haklısın. Güvenli bir yere benziyor.
Hadi. Gel. Hadi geç rahatına bak. Kaloriferi açtım şimdi ısınır, merak etme. Uyudu mu?
Hı hı. Peşimizde olduklarına emin misin sen?
Yani peşimizde derken takip edilmiyoruz tabii ama sonuçta izini buldular. Belki bağlantıları vardır, bilemiyorum. Yerimizi bulabilirler.
Kim bunlar ya?
Başakçığım sen düşünme bunları, tamam mı? Ben seni de Atlas'ı da koruyacağım, merak etme. Burada güvendeyiz. Tehlike geçene kadar da buradayız. E, hadi sen mama yap. Aç uyudu sonuçta, uyanır biraz sonra. Bu deliyle daha fazla uğraşamayacağım. Hemen alıp gitsem iyi olacak.
Ne yapıyorsun sen orada?
Şşş, huysuzlanır gibi oldu da. Daldı ama yine.
Ver onu bana.